Şuna bak, at gibi. <laughs> Isıramaz ki, ısıramaz ki. Bak. Isıramaz ki, ısıramaz ki, ısıramıyor ki. Şunu bir Yasin abi bir ısır, bir kere ısır ya.
Tamam, ısır.
Hadi ya.
Gel, gel.
Hadi. Köpek bile anladı deli olduğunu bak bak.
Bizim gibi manyaklara denk geldi.
Gel bak sen. Isıramaz. Isıramaz ki, ısıramaz ki. Isıramadı ki, ısıramadı ki.
Gel, gel, tamam hadi ısır. Hadi, hadi.
Isıramıyor ki, ısıramıyor ki.
Isır, ısır, bir kere ısır.
Aa, dişleri yok, dişleri yok. Isıramıyor ki.
Köpekler neye uğradığını şaşırdı.
<laughs>